Evet arkadaşlar, türev alma kurallarıyla ilgili EBA testlerimizi çözmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci testteyiz. Birinci sorumuz bir çarpımın türevi ile ilgili soru. Burada türevimizi almaya başlayalım. Türevimiz eşittir. Arkadaşlar birincinin türevi neydi birincinin türevi? 2x çarpı ikinciyi aynen yazıyorduk. X artı 1. Sonra artı birinciyi aynen yazıyorduk. X kare artı 1 çarpı ikincinin türevi. Arkadaşlar karekökün türevini alırken içinin türevi bölü 2 çarpı kendisi şeklinde ifade ediyorduk. Buradan sonra türevde bize x'in yerine 0 yazın demiş. X'in yerine 0 yazarsanız zaten şu kısım 0 olacaktır. Şurası 0 olduğu için burası elenecek. X gördüğümüz yere 0 yazarsak burası 1 yapıyor. Çarpı 1 bölü 2 çarpı kökün içi de 1 yaptığına göre bu sorunun cevabı da 1 bölü 2 olacaktır. Cevabımız Adana diyoruz. Dördüncü soruya geçecek olursak arkadaşlar. Fx fonksiyonu x kare eksi 1 bölü kök içinde eksi x olarak verilmiş. Eksi 1 noktasındaki bu fonksiyonun türevi, bu limit kavramı aslında arkadaşlar dediğimiz gibi türevde eksi 1 yaz demenin bir başka gösterim şekliydi. Önce türevini alalım. Bunun türevini alırken yalnız bölümün türevi şeklinde alalım arkadaşlar. Bölümün türevinde de şunu uyguluyorduk. Yukarının türevi arkadaşlar, yukarının türevi çarpı aşağıdaki kök içinde eksi x eksi yukarının aynısı arkadaşlar x kare eksi 1 çarpı aşağının türevini alacağız. Yalnız aşağının türevi bir dikkat ederseniz kareköklü bir ifade. Türevi alınırken şöyle yapılıyordu. İçinin türevi bölü 2 çarpı kendisi kök içinde eksi x şeklinde alıyorduk bunun türevini. Bölü aşağıdakinin karesi geliyordu bölümün türevinde. Kök içindeki eksi x'in türevi de kök gidecektir. Eksi x şeklinde çıkacaktır. X gördüğümüz yere eksi 1 değerini verirsek arkadaşlar. Burası dikkat ederseniz eksi 2 çarpı kök içinde eksi 1 yazdınız. Önünde de eksi var zaten, artı 1 oldu arkadaşlar. Kökün dışına çıktı 1 diye. Şimdi şurada x gördüğümüz yere eksi 1 yazarsak eksi 1'in karesi 1. 1 çıkardığımız zaman 0 yapacak. Dolayısıyla bu tarafı zaten götürecek. Aşağıda da x gördüğümüz yere eksi 1 yazarsak eksi 1 bir eksi de önünde var. Alt tarafta buradan artı 1 sonucuna ulaşacak. Ve bu sonucun cevabı da eksi 2 olacak. Evet arkadaşlar, Gelelim ikinci sorumuza. Şimdi fx eşittir x eksi 1'in karesi çarpı 2x eksi a türevini almış, 2 yazmış ve 12 çıkmış. Bu sayede biz a değerini bulacağız. Arkadaşlar bunu yaparken kolaylık olsun diye isterseniz fx'e önce bir küçük düzenleme yapalım. X eksi 1'in karesini açarak yazalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi şeklinde bunu düzenleyelim. Çarpı 2x eksi a. Şimdi çarpımın türevine göre türev alıp 2 yazıp 12'ye eşitleyeceğiz. Neydi çarpımın türevi? Birincinin türevi yani 2x eksi 2 çarpı ikinciyi aynen yaz. Yani 2x eksi a artı bu kez birinciyi aynen yazıyoruz. X kare eksi 2x artı 1 çarpı ikincinin türevi de 2. Şimdi x gördüğümüz yere 2 yazıp 12 eşitleyeceğiz ve a'yı bulacağız. X gördüğümüz yere 2 yazıp 12 eşitleyelim. 2 kere 2 4, 2 çıktınız 2 çarpı 4 eksi a artı x gördüğümüz yere 2 yazarsak 4, 0, 1 yapacak arkadaşlar. 1 çarpı 2. Sonuç düzenleyelim arkadaşlar. 8 buradan 2 de buradan 10 eksi 2a eşittir 12 gelecek. Karşıya attığınız eksi 2a eşittir 2'den a eşittir eksi 1 değerini bulacaksınız. O zaman sizin fonksiyonunuz artık fx eşittir x eksi 1'in karesi çarpı 2x eksi a demişti. Zaten a'yı eksi 1 bulduk. Bir eksi soru da var. Artı 1 olacak. Şimdi bana diyor ki fa nedir? Yani f eksi 1 nedir diye soruyor. X gördüğümüz yere eksi 1 yazarsak eksi 1'den 1 çıktık. Eksi 2 karesini aldık. 4. 2 çarpı eksi 1 eksi 2. 1 topladık. Eksi 1. Yani bu sorunun cevabı da eksi 4 elde edilecek. Evet arkadaşlar, geldik 5. sorumuza. Görüntü itibariyle gayet güzel bir soruya benziyor. X üzeri 20'den başlamış, x üzeri 18, 16 falan diye gidiyor. X üzeri 1'e kadar çarpı x eksi 1. Altta da bunların negatiflerini ve tek kuvvetlilerini almış. O da yine çarpı x eksi 1 şeklinde verilmiş. Bana fx'ten gx'i çıkar, sonradan onun türevini al diyor. Arkadaşlar bir kere bu fonksiyonu yukarıdakinden aşağıdakini çıkartırken bir şeye dikkat edelim. X eksi 1'ler ortak. Bunu arkadaşlar x eksi 1 parantezinde çıkartalım. Buradan gelecek, birinciden gelecek, fx'ten gelecek ifadeler x üzeri 20, x üzeri 18, x üzeri 16 diye başlıyor ve en son x kare artı x kare artı 1'e kadar gidiyor. Arkadaşlar buradan da Tekrar neyi çıkartacağız? Gx'i çıkartacağız. Arkadaşlar gx'i x eksi 1'ini yine parantezin başına aldık. Dolayısıyla içeride eksi x, eksi x küp, eksi x üzeri 5, nokta nokta eksi x üzeri 19'a kadar gidiyordu. Şimdi burada bir düzenleme yapma ihtiyacımız var. X eksi 1 çarpı arkadaşlar bakın x üzeri 20 burada var zaten. Buradan da eksi x üzeri 19, bir eksi de parantezin önünde olduğu için artı x üzeri 19 gelecek. Soldan x üzeri 18 gelecek. Arkadaşlar eksi buradan da x üzeri 17 var. Onu da toplarsanız x üzeri 17 gelecek. Bu şekilde devam ediyoruz. Artı x kare var. Bakın buradan artı x küp var. X küp. Soldan x kare var. Sağdan artı x gelecek ve en sonu da artı 1 olacak. Şimdi burada güzel bir çarpanlara ayırma ifadesi çıktı. X eksi 1 çarpı x üzeri 20, 19, 18, 17 diye gidiyor. Bu şekilde bu x'in çarpımı bize x üzeri 21 eksi 1'in açılımını veriyor. Dolayısıyla fx'ten gx'i çıkardığımız zaman elde edeceğimiz fonksiyon x üzeri 21 eksi 1'dir. Bunun bize türevini soruyor. Türevini aldığınız zaman 21'i ön tarafa indirdiniz. Kuvveti 1 azalttınız. Dolayısıyla cevabınız 21 çarpı x üzeri 20 ifadesi oluştu. Cevabımız B şıkkı diyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzda devam edelim. Fx eşittir x kare eksi 3x artı 2 bölü x artı 3 ifadesi verilmiş ve bunun iki noktasındaki türevinin değeri soruluyor. Yapmamız gereken şey yine basit bir bölümün türevi sorusu. Adım adım gidersek sıkıntı yaşamayız. Arkadaşlar bölümün türevi şu şekilde alınıyordu. Yukarının türevi yani 2x eksi 3 çarpı aşağıdaki x artı 3 eksi, bu kez yukarıdakini aynen yazıyorduk. X kare eksi 3x artı 2 çarpı aşağıdakinin türevi 1 bölü aşağıdakinin karesi diye alıyorduk. X artı 3'ün karesi şeklindeydi. Arkadaşlar türevde 2 yazalım. Hiç düzenlemeyle uğraşmayalım, vakit kaybetmeyelim. X'in yerine 2 yazarsanız 4'ten 3 çıktınız. 1 çarpı x'in yerine 2 yazarsanız 5 eksi x'in yerine 2 yazarsanız 4, 6 çıktınız. Eksi 2 artı 2 ile topladığınız zaman burası 0 geliyor. Alt taraf ise x gördüğümüz yere 2 yazdık. 5 yaptı, karesi 25 gelecek. Sadeleştirdiğimizde ise arkadaşlar 1 bölü 5 sonucunu elde edeceğiz. Denizli şıkkı diyoruz. F türev 5 demiş. Arkadaşlar burada dikkat edecek olursanız Çarpanlardan biri x eksi 5 ve bize türevi almamız gereken nokta bu parantezlerden, bu çarpanlardan birini 0 yapıyor. Bu tip durumlarda şunu uygulayalım arkadaşlar. Konu anlatırken de bu sorunun bir benzerini burada anlatmıştık zaten. Bu kısmına istiyorsanız A diyelim. Şu kısmına da, kalan kısmına da B diyelim. Yani bizim fonksiyonumuz aslında şu an fx eşittir A çarpı B şeklinde bir fonksiyon. Şimdi çarpımın türevini alacak olursak burada f türev x eşittir birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi şeklinde gelecek. Arkadaşlar burada dikkat edin. X'in yerine 5 yazarsak, x'in yerine 5 yazınca arkadaşlar burada b ifadesi tamamen sıfırlanıyor. Dolayısıyla bu ifadede de, bu bulduğumuz denklemde de b sıfır olduğu için şu kısım tamamen ortadan kalkacak. B burayı yutacak. Dolayısıyla elimizde a çarpı b'nin türevi kalacak. A dediğimiz yeri bir yazalım arkadaşlar. A dediğimiz yer x artı 5 çarpı x artı 4 çarpı x artı 3. Buradan devam ediyor. Arada x'e uğruyor. Çarpı x eksi 1 çarpı arkadaşlar x eksi 5'in bakın b'nin türevi gerekiyor bana. Buradaki parantezin türevi x'in türevi 1, sabit sayının türevi 0 olduğu için çarpı 1 diye bir ifade yazıyoruz. Şimdi x gördüğümüz yere 5 yazacak olursak buradaki ilk parantez 10 yapıyor arkadaşlar. İkinci parantezimiz 9, üçüncü parantezimiz 8, bir sonraki parantezimiz 7, 6, 5 ve x'in yerine 5 yazınca 4'e kadar gidiyor. Burası da normalde eğer burası 1'den başlamış olsaydı kısaca nasıl yazacaktım? 10 faktöriyel diye yazacaktım. Fakat dikkat ederseniz ilk 3 eleman yok. Demek ki ilk 3'ü aşağıdaki 3 faktöriyelle sadeleşmiş diyoruz. Ve cevabımızı arkadaşlar Bursa olarak elde ediyoruz. Evet, 7. sorumuza devam edelim. Arkadaşlar f r'den r'ye fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde bir ifade verilmiş. F türev 1 ve f1'i birbirine eşit olarak vermiş. Buna göre c bölü a değeri nedir diye soruyor. Önce f1'i bir bulalım arkadaşlar. F1 değerimiz f1. X gördüğümüz yere 1 yazarsak a artı b artı c şeklinde elde edeceğiz. F türev 1'i de bakalım. F türev 1 nedir? Ona bakalım. Bu fonksiyonun arkadaşlar türevini alırsanız 2ax artı b olarak bulacağız. X'in yerine 1 yazdığımız zaman da arkadaşlar 2a artı b olacak. Bunların birbirine eşitliği verilmiş. Dolayısıyla şu iki ifadeyi eşitlerseniz a artı b artı c eşittir 2a artı b diyebiliriz. Buradan da B'ler birbirini götürür. A'yı da karşıya 2A'nın yanına atarsanız buradan C eşittir A ifadesi çıkar. Yani C ve A birbirine eşit çıktı. O zaman C bölü A da buradan 1 değerine ulaşır. Arkadaşlar bir diğer sorumuz 10. soru. D bölü dx ifadesi türev al demekti. İçerideki ifadenin türevini alıp x gördüğümüz yere 1 yazmamız gerekiyor. Burada şunu uygulayalım arkadaşlar. Bölümün türevi de uygulanabilir tabii ki ama daha basit olanı şu şekilde kalp bölmesi şeklinde bir bölme yapıp işlemi üslü sayıya çevirmek daha sanki kolay olacak. D bölü dx diyelim. Arkadaşlar x kare x küpe böldüğünüz zaman x üzeri eksi 1, eksi 1 bölü x küp de x üzeri eksi 3 şeklinde yazılabilir. Şimdi bana bunun türevini almamı istemiş. Benden bunun türevini almamı istemiş. Alıyorum türevi. X üzeri eksi 1'in türevi eksi 1 çarpı x üzeri eksi 2. Eksi 3'ü indirdiğim zaman artı 3 çarpı x üzeri eksi 4 olacak. Kuvveti birer azaltmayı unutmuyoruz. X gördüğüm üzere 1 yazacak olursak arkadaşlar 1'in bilinen bütün kuvvetleri 1 yapıyordu. Dolayısıyla şuradaki arkadaşımız 1 yapacak. Şuradaki arkadaşımız da 1 yapacak. Dolayısıyla bu sorunun cevabı eksi 1. 3 de buradan gelecek. Yani 2 cevabını elde edeceğiz. 8. sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bir bölümün türevi ile ilgili soru. Önce bölümün türevini bir alalım. Y'nin türevi eşittir. Yukarının türevi çarpı aşağıdaki eksi yukarıdaki çarpı aşağıdakinin türevi bölü aşağıdakinin karesi elde edilecek. Buradan 2x'ler şuradaki 2x'i götürecek. Buradan 2 geldi. Şuradan da artı 1 geldi. Sonuç arkadaşlar 3 bölü x artı 1'in karesi şeklinde elde edildi. Bu bu arada bizim f türev x'imiz. Şimdi f türev x'i fx'e benzetmemiz istenmiş arkadaşlar. Bakalım onu nasıl elde edebiliriz? Şimdi fx'i biz 2x eksi 1 bölü x artı 1 diye biliyoruz. Bunu polinom bölmesiyle bu kesri bir tam sayılı kesir haline getirelim. X artı 1'e bölüyoruz. 2 ile genişletirsek 2x artı 2 çıkardığımız zaman eksi 3 çıkacak. Yani şu elde edilecek arkadaşlar. Fx dediğimiz şey bizim, fx dediğimiz şey 2 tam eksi 3 bölü x artı 1 olacak. Şimdi 3 bölü x artı 1 yukarıda benzeri var olduğu için bunu sol tarafa fx'i karşıya atacak olursak arkadaşlar 3 bölü x artı 1 eşittir 2 eksi fx. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz yukarıdaki ifade buna biraz benziyor. Fakat alttakinin karesi var. Dolayısıyla biz bu bulduğumuz ifadenin karesini alalım. Burada karesini alacak olursak 9 bölü x artı 1'in karesi eşittir. Sağ tarafında karesini alacak olursak 2 eksi fx'in şu şekilde parantez karesi elde edilecek. Fakat bizim burada bulduğumuz şey 9 bölü x artı 1'in karesi. Burada ise 3 bölü x artı 1'in karesi var. Dolayısıyla bu bulduğumuz şeyi burayı 3'e çevirebilmek için en son 3'e bölüyoruz. Dolayısıyla aradığımız cevap Edirne'deki 2 eksi fx'in karesi bölü 3 şıkkına dönüşmüş oluyor. Evet, 8. soruyu da çözdükten sonra arkadaşlar yandaki soruya geçelim. Şu kısmı bir silelim. Sorumuz diyor ki t küp a eksi 2 t kare artı 5 fonksiyonu ile verildiğine göre bunu biraz kaydıralım sanırım. Evet, bir hareketlinin t saniyede aldığı yol st metre olup ve s eşittir t küp eksi 2 t kare artı 5 fonksiyonuna verildiğine göre bu hareketlinin 5. saniyedeki hızı kaç metre bölü saniyedir demiş. Videonun en başında zaten arkadaşlar bir önceki videonun en başında fiziksel yorumdan bahsetmiştik. Orada demiştik ki yol ifadesinin bir kez zamana göre türevi bize anlık hızı verecektir. Dolayısıyla bunun bir kez türevini alacak olursak sonucumuz 3t kare eksi 4t şeklinde bir türeve dönüşecek. 5. saniyedeki anlık hızı sorduğuna göre 5 noktasındaki türevini istiyor aslında bizden. Türevde x'in yerine t'nin yerine 5 yazacak olursak 75 eksi 4 kere 5 20 çıkardığımız zaman 55 sonucuna ulaşırız. Bu hareketlinin 5. saniyedeki hızı 55 metre bölü saniye olacaktır. Cevabı Denizli diyebiliriz. Evet arkadaşlar, fx eşittir x küp eksi ax kare eksi 2x artı 1 fonksiyonu ile gx fonksiyonunu vermiş bize x artı 1 bölü x artı 1 bölü x kare artı 1 bölü x küp şeklinde. Bakın, farkın türevi ile ilgili bir soru sormuş. Farkın türevinde şunu yapıyoruz biz. F türev eksi 1 eksi g türev eksi 1. Yani ikisini de ayrı ayrı alıp sonucu 8 olarak buluyoruz. Arkadaşlar önce fx'i bir yanda yapalım, gx'i bir yanda yapalım. Fx'e arkadaşlar fx'in türevini alalım. 3x kare eksi 2ax eksi 2. X gördüğümüz yere eksi 1 yazacak olursak f türev eksi 1 eşittir. Eksi 1'in karesi 1, 3 ile çarptınız 3. Eksi 1 ile bunu eksi 2a'yı çarparsanız artı 2a eksi 2. Düzenlediğiniz zaman 1 artı 2a gibi bir ifade elde ediyorsunuz. G fonksiyonun eksi 1'deki türevini de bulalım. G'nin türevini almadan önce arkadaşlar yukarıda gx fonksiyonu bir düzenleyelim yine. Üstü sayıya çevirelim hepsini. X artı x üzeri eksi 1 artı x üzeri eksi 2 artı x üzeri eksi 3 dersek buna.
Evet. G'nin türevini aldığımız zaman x'in türevi 1. X üzeri eksi 1'in türevi eksi 1 çarpı x üzeri eksi 2. Eksi 2 indirdiniz. Eksi 2 çarpı x üzeri eksi 3 ve eksi 3'ü indirdiniz. Eksi 3 çarpı x üzeri eksi 4 olacaktır. Şimdi g'nin türevinde x gördüğümüz yere eksi 1 yazıyoruz. Birincisi zaten 1'di. Eksi 1'in çift kuvvetleri artı 1 yapacaktır. Dolayısıyla burası artı 1. Eksi 1 ile çarpınca gene eksi 1. Eksi 1'in tek kuvvetleri eksi 1 yapar. Eksi 2 ile çarptığınız için artı 2. Yine eksi 1'in çift kuvveti olduğu için artı 1. Eksi 3 ile çarptınız. Eksi 3 olacaktır. Şuradaki ifadeler birbirini götürecek. Eksi 1 ile artı 1. 2'den de 3 çıkınca ne çıkacak? Eksi 1. Arkadaşlar f ifadesinin eksi 1 noktasındaki türevinin değeri 1 artı 2a'ydı. 1 artı 1 artı 2a diye yazalım. Eksi g'nin değerinde eksi 1 bulduk ve sonucu arkadaşlar 8 olarak vermişti. Burayı düzenlersek arkadaşlar 2a artı 2 8 ise buradan 2a'yı 6 buluyoruz. Buradan da a'yı 3 elde ediyoruz. Sanırım a'yı soruyordu. Evet. Cevabımız 3 olacaktır. 12. soruya geldik arkadaşlar. 12. sorumuz yine sanırım bu testteki son sorumuz. Evet. Bir grafik yorumlaması var. Evet arkadaşlar, bu testteki 12. ve son sorumuz bir grafik sorusu. Yine limitle verilmiş türevin tanımı. Limit h sıfıra giderken f2 artı h eksi f2, yine birinci ile üçüncüyü alacak olursak arkadaşlar bu bize yine türevin tanımı ile ilgili bir soru soruyordu. F türev 2, 2 noktası yazdığı için f türev 2. Yalnız burada normalde h olması gerekiyordu. Burada 2h verilmiş. Demek ki bizden bunu 2'ye bölmemizi istemiş. Şimdi ikinci ve dördüncü elemana bakacak olursak, ikinci ve dördüncü fonksiyon parçalarına bakacak olursak gx artı h eksi gx olması lazımdı. Burada da artı olması gerekiyordu. Demek ki bu da g'nin türevini almış. X'i, yani önüne eksi getirmiş. Fakat bir kez daha söylüyorum. Aşağıda 2h değil h olması gerekiyordu. Dolayısıyla aşağıyı da 2'ye bölmesi gerekiyor. Şimdi aşağıya 2 yazdık. Evet. Benden f türev 2 bölü 2 ve g türev 2, g türev x bölü 2 istiyor. Şimdi bu ifadeleri bulabilmek için önce bu fonksiyonların denklemini bir yazmamız lazım. Fx fonksiyonuna dikkat edecek olursanız arkadaşlar orijinden ve 2'den geçmekte. Yani fx fonksiyonunun kökleri 0 ve 2. Dolayısıyla parabol denklemini yazacak olursak a çarpı x eksi 2 çarpı x şeklinde yazabiliriz. Köklerimizin bir tanesi 0, bir tanesi 2 idi. Şimdi bu a'yı bulmak için bize yedek bir nokta vermesi gerekiyordu. Yedek noktada demiş ki f ve g fonksiyonları eksi 3'e 15 ve 2'ye 0 noktalarında kesişmektedir. Yani şu noktamız, şu ortak noktamız arkadaşlar eksi 3'e 15 noktası yedek nokta. Bu nokta sayesinde paraboldeki baş katsayıyı yani a'yı rahatlıkla bulabileceğiz. Arkadaşlar 15 eşittir a çarpı x'in yerine eksi 3 yazacak olursak burası eksi 5 yapıyor. Şuradan da eksi 3 geliyor. Buradan 15a eşittir 15'ten a eşittir 1 bulunur. Dolayısıyla fx dediğimiz şey arkadaşlar, fx dediğimiz şey a'nın yerine 1 yazarsak 1 çarpı dağıttığımız zaman x kare eksi 2x olur. Yani bizim fonksiyonumuz x kare eksi 2x. X kare eksi 2x. Şimdi yapmamız gereken şey türevini alacağız. 2 yazacağız ve 2'ye böleceğiz. Türevini alıyoruz arkadaşlar. 2x eksi 2. X gördüğümüz yere de 2 yazacak olursak x gördüğümüz yere 2 yazdık ve sonuç 2 elde edildi. Yukarı 2 bulduk. Bölü 2 de burada var. Yani birinci kısmı hallettik. Cevabımız 1. Şimdi g fonksiyonunun türevini alıp 2'ye böleceğiz. Arkadaşlar g fonksiyona dikkat edecekseniz bir doğru fonksiyonu verilmiş. Doğruların denklemi genellikle gx eşittir. Doğru denklemi genellikle mx artı n'di. Ve x'in önündeki bu katsayıya da biz analitik geometriden biliyoruz. Eğim diyorduk. Dolayısıyla g'nin türevi arkadaşlar direkt buradan m yani bu doğrunun eğimi olacaktır. Peki doğrunun eğimini hesaplayacak olursak şurada bir dik üçgen oluşturduk. Eğim aynı zamanda tanjant alfa demekti. Şu açının tanjantını hesaplayacağız. Yüksekliğimiz 15, karşımız 15. Şurası da eksi 3 noktası. Dolayısıyla komşumuz da 5. Böldüğümüz zaman cevabımız 3 çıkıyor ama geniş bir açı. Dolayısıyla sola yatık bir doğru. O zaman bizim doğrumuzun eğimi 15 bölü 5 ve önüne de eksi alırsak sola yatık olduğu için doğrumuzun eğimi de eksi 3 olacak. O zaman şu kısım eksi 3 çıkıyor arkadaşlar. Önünde de eksi var. Artı 3 bölü 2. Birinciden 1 gelmişti. İkinci kısımdan da 3 bölü 2 elde ettik. Payda eşitlediğiniz zaman bu sorunun cevabı da 5 bölü 2 yani C şıkkı elde edilecektir.